Günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden yeni bir vlogumuza hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. Ben uyandım, kalktım çünkü bugün misafirim var. Bugün misafirim gelecek baş sağlığı için. O yüzden ben kalktım bile hazırlık yapıyorum şu an. Bir de kendime kahve yaptım tabii ki. Süleyman'la Yiğit uyuyor daha. Dün akşamdan ben biraz hazırlıklarımı yaptıydım. Hani tatlıdır işte baklava türü şeyler hazırladım. Şimdi ne yapacağım? Et falan kavuracağım. Yemek falan hazırlayacağım tabii ki. Sizlerle de bir de maydanoz poğaçası yapacağım arkadaşlar. O çok güzel oluyor. Hani yemeğin yanında. Ondan da yapacağım. İkramda bulacağım. Onun tarifini de sizlerle paylaşacağım. Önceki çekmiş olduğum videolarım da var biliyorsunuz. Orada da tariflerim var. Onları size ayrı ayrı yükleyeceğim. Görmeniz için. Çünkü önceden çekmiştim onları biliyorsunuz. Biz kayınbabamın haberini almadan önce çekmiştim. Onları ileriki zamanda hepsini sizlerle paylaşacağım. Göreceksiniz. Gördüğünüz gibi ben şu an mutfaktayım. Mutfakta hazırlık yapıyorum <laughs> haliyle. Dediğim gibi arkadaşlar, bugün günüm yemek yapacağım. İşte hazırlıktır. Hani fazla bir şey yok. Çünkü gelenimiz gidenimiz halen var. Ayın 20'sinde de, hani bu ayın 20'sinde şey var, mevlütümüz var. Aachen'da olacak. Hani kayınbabam için herkes, bütün kardeşler orada toplanacak. Ben bir hafta önce annemlere gideceğim. Yani hafta değil, öteki 15'inde gideceğim. Eşim oraya gelecek hani işten sonra. O da birkaç gün kalıp sonra mevlüt için oraya gideceğiz. Gerçi o aynı bir gün önce geliyor, hani yola çıkıp gelecek çünkü çalıştığı için. Ben orada hani dedim Yiğit biraz bizimkileri çok özlemiş. <laughs> Onun için gideceğiz arkadaşlar. Biz erken gidiyoruz bir haftalığına. O yüzden dedik ki hani o biraz orada vakit geçirir. Onu götürmeyeceğim zaten Mevlüt arkadaşlar. Onu annemde bırakacağım. Annemde kalsın. Ya da yengemde kalır. <laughs> Artık hangisi olsa belki annem de bize gelecek çünkü. Bir şey olmaz Allah'tan. Sonrasında arkadaşlar işte Mevlüt'e gidilecek. Mevlüt'e biz ne yapıyoruz? Biz uzun yoldan geldiğimiz için biz dedik hani iki büyük tepsi baklava yaptıracağız. Sonrasında ben şöyle paket paket çikolatalar aldım. Onları hazırlayacağım. Böyle hani dağıtmalık, hani dağılsın diye hani çikolatalar alacağım. Yani onları aldım da hazırlanacak arkadaşlar. Size hep onları göstereceğim hani neler götürüyorum diye. Ondan sonrasına işte böyle yani arkadaşlar. Sonra da mevlüt olacak. İşte herkes orada olacak. İşte eşimin yani Süleyman'ın işte abileri, ablaları falan olacak. Hepsi orada olacak. Tabii ki aileler, akrabalar hepsi orada olacak. Sonrasında da işte arkadaşlar mevlüt olacak.
Zaman geçiyor. Bir gün tam 12 ya da 13 gün oldu. Daha yeni zaten biliyorsunuz. Hani fazla bir zaman geçmedi daha. Ama günler çabuk geçiyor. Yarın tam 2 hafta oluyor. Evet, yani kafam o kadar karıştı ki şu an 2 hafta oluyor. Kayınbabamı kaybedeli. Zor mu? Zor arkadaşlar. Süleyman için daha zor. Ben belki onu anlayamam. O daha iyi kendini biliyor, yani ifade ediyor. Ama ben de çok üzülüyorum tabii ki. O yüzden bu ara koşturmalı. Çünkü hazırlıklar yapıyoruz. Orada işte telefondur budur. Bir de gelen gidenim çok. İşte herkese haber ediyoruz. Herkese haber yolluyoruz. Hani 20'sinde mevlütümüz var. Herkes buyursun gelsin diye. Sonrasında da <coughs> mevlüt falan olacak işte arkadaşlar. Hani fazla bir şey yapmıyoruz gerçekten bu ara. Çünkü gelen gidenim çok olduğu için sürekli hazırlık yapıyorum ben. Sürekli misafir ağırlıyorum. Herkesten Allah razı olsun. Gelenlerden Allah razı olsun. Gerçekten de kapımız hiç boş kalmadı. Yani çok güzeldi. Gelen giden yani güzel bir şey arkadaşlar. Ama tabii ki buruk muyuz? Burukuz. Ama hayat devam ediyor mu? Ediyor. Sadece dediğim gibi biz bu ara hiçbir yere gidemedik. Bu arada kahvede yaptım kendime biraz kendime geleyim dedim. Hani bir yere gidemedik, şey yapamadık çünkü olmuyor. Olacak gibi de değil zaten. Sonuçta bizim daha kayınbabamın hani cenazesi olduğu için. Sonrasında arkadaşlar ben de yapacağım. Ben de 40'ı çıktıktan sonra, yani 40'ı eğer hafta sonuna denk gelirse burada aileleri toplayacağız. Yemek vereceğiz. Hani onun duasıyla, hani onun şeyiyle dedik yemek verelim 40'ı çıktığında. O yüzden o da ikinci ayın 5'ine denk geliyor. Ama ikinci ayın 5'i hafta sonu oluyor mu ona bakmam lazım. Çünkü genellikle herkes çalıştığı için ancak herkes hafta sonu gelebiliyor arkadaşlar. Çünkü herkesin işi var, gücü var, okul var. O yüzden hafta sonuna denk getireceğim. Belki 40'ı hafta sonu olmayabilir. Ben bir dahaki hafta yapacağım. Olsun. Maksat nedir? Onun ruhu için, onun hayrı için vereceğiz yemeği zaten. Dedik hani aileleri toplarız. Herkese bir daha bir yemek, hani bir şey yaparız dedik. Böyle yani arkadaşlar. Sonrasında zaten biliyorsunuz aslında işlerimiz çok mu? Çok işlerimiz var arkadaşlar. Üçüncü ayda da kız kardeşimin nikahı var. Onun da hazırlıklarını yapılacak.
Ama biz hani şu an o durumda değiliz. Hani böyle nasıl söyleyeyim? Hani böyle bir buruk olduğumuz için hani böyle şeyimiz yok. Ama tabii ki zamanla her şey ne gösterir onu göreceğiz. Onu tabii ki göreceğiz. Yarın Yiğit'in anaokulu var. İnşallah vardır. <laughs> Bu arada bizim Bremen'de kaç gündür, 2 gündür, üçüncü gün bugün kar yağıyor gene. Çok soğuk havalar, çok soğuk yani aşırı. O yüzden de ben fazla konuşmayayım. Ondan sonra şimdi ne yapalım? Ben hemen poğaça tarifime geçeyim. Sonra oturma odamı temizleyeceğim. Arkadaşlar orayı temizleyeceğim. Orayı hazırlayacağım. Hani masamı açacağım büyük. Aynı doğum gününde Yiğit'in yaptığım gibi masamı büyük açacağım. Bugün çünkü iki aile geliyor. İki aile geldiği için hani masamı büyük açacağım. Bütün sunumluklarımı hepsini masaya koyacağım. Her şeyi yaptıklarımı. <coughs> Bunları her şeyi severek hazırlıyorum ben arkadaşlar. Severek de tabii ki ikram ediyorum. Çünkü çok mutlu oluyorum. Evime gelen misafire de Allah razı olsun. Hepsine de çok teşekkür ediyorum. Severek hazırlıyorum tabii ki de. Dediğim gibi hiç fazla konuşmayayım. Çünkü işim çok mu? Çok. <laughs> Dün fazla bir şey yapmadım. Sadece ne yaptım? İşte tatlılar hazırladım. Akşamdan hani işte kurabiyeler biraz yaptım. Hani şeyler hazırladım. Çünkü Yiğit de evde olduğu için sıkılıyor arkadaşlar. Hani bir yere götüremiyorum bu ara. Gerçekten gelen giden olduğu için normalde Yiğit'i biz oyun alanına götürüyoruz biliyorsunuz. Hani birkaç kere videolarda, vloglarda görmüşsünüzdür. Çünkü bizim orada yıllık kartımız var. Hani yıllık kart alıyoruz. Mesela senenin sonuna kadar Yiğit istediği kadar giriyor, çıkıyor. Yani hiçbir şey ödemiyoruz. Biz oraya o kartı arkadaşlar bu sene indirim vardı. Çünkü yılbaşı şeyinde almıştık. Noel şeyi geliyor diye. Hani Noel indirimi vardı. 300 eurodan 200 euroya almıştık. Hesaplı oluyor mu? Evet, hesaplı oluyor yıllık. Çünkü arkadaşlar günlüğü hani gittiğiniz zaman çocuklar için 17 euro oluyor. Mesela büyükler için de 6 euro alıyorlar. O yüzden biz her sene yaklaşık 3 senedir, 3 sene, evet 3 senedir gidiyoruz. 3 senedir Yiğit orada hani sürekli istediği gibi giriyor, çıkıyor. Hiçbir şey ödemiyoruz girerken. Çünkü biz yıllık kartımız var. Bize daha faydalı çünkü. Orada hani çoluklar var, çocuklar var. Onlara göre onlarla oynuyor. Hani iletişime giriyor. O güzel oluyor. O yüzden de var ama birazcık dedik hani bir şunları atlatalım, hani şey yapalım, götüreceğiz. Belki ileriki zamanda götürürüz ama paylaşım yapmayacağım onu arkadaşlar. Tabii ki Yiğit için götüreceğiz. Biz oraya eğlenmeye gitmiyoruz ama Yiğit orada hani oynuyor, ediyor, çocuklarla iletişime geçiyor. Dediğim gibi Yani böyle arkadaşlar, size tabii ki artık günlük vloglarımız inşallah gelecek. Çünkü fazla bir şey yapmadığımız için hani bir şey fazla çekemiyorum arkadaşlar. Sonuçta gelen giden var. Sadece hani yemek yapıyorum. Hani gelen gideni ağırlıyorum. O yüzden hani hep aynı video, hep aynı vlog olmasını istemiyorum. Ama şimdi hemen tarifime geçelim. Önce şunları kaldıracağım. Hepsini oturma odasına, masama yerleştireyim. Sonra orayı da size göstereceğim. Biliyorsunuz sizlere söylemiştim. Ev çekecektim. Ama bu olay olunca maalesef ki olmadı. Çekemedim. Ama her şey bittikten sonra, her şeyi atlattıktan sonra tabii ki ev vlogumda çekeceğim. Evimi de göreceksiniz. Nasıl bir yerde oturuyorum, nasıl zevkim var. Onu da göreceksiniz. Zaten birazcık biliyorsunuz hani mutfağımı falan işte hani biliyorsunuz. Küçük bir mutfağım var ama benim mutfağım. Mutfağımı çok seviyorum. Ev vlogum da inşallah gelecek ama dediğim gibi biraz misafirlerimi ağırlayayım gitsin. Çünkü biliyorum size söz vermiştim, çekecektim ama biz tabii ki o haberi alınca ben hiçbir şey çekmedim. Bu durumda da beni anlıyorsunuzdur umarım. Kesinlikle de anlıyorsunuzdur arkadaşlar. Çünkü çoğumuz yaşıyoruz, çoğumuz görüyoruz bunu. Şimdi ben hemen hazırlığıma geçeyim. Hemen maydanozlu poğaçamın tarifine geçelim arkadaşlar. Size hemen onun videosunu çekeceğim. Ondan sonra devam görüşelim. Evet, hemen maydanozlu poğaça tarifimize geçelim. Hemen şuraya ben bir tane yumurtamı kırdım arkadaşlar. İçerisine hemen bir çay bardağı sıvı yağ. Hemen şöyle. Bir çay bardağı da süt. Ben bir de bir paket Speisequark kullanıyorum. Bunun Türkçesine buna bakmam lazım arkadaşlar. Çünkü tam olarak bilmiyorum Türkçesine ne olduğunu. Bunu kullanıyorum çünkü bu güzel oluyor içerisinde. Şöyle hemen bir pakette bundan koyuyorum şöyle. Yani güzel tat veriyor. Yani yoğurt gibi aynı. Hemen. Şöyle. Ondan sonra hemen içerisine şöyle bir tatlı kaşığı tuzum var ve bir tatlı kaşığı pul biberim var. Pardon. İsterseniz pul biber katmayabilirsiniz. Ben içerisine katıyorum çünkü daha güzel oluyor lezzeti. Hemen şöyle. Sonra içerisine de hemen bir paket kabartma tozum var. Yapımı çok kolay arkadaşlar. Şöyle 3 su bardağı unum var ama öncelikle şunları bir güzelce şöyle yedireceğim. Şöyle bir karıştıracağım iyicene.
Unu yavaş yavaş ilave edeceğim. Sonrasında da burada hazırlamış olduğum 250 gram beyaz peynirim var. Ve 4 parçada şöyle dilimledim gouda var. Yani kaşar peyniri var. Önceden şöyle yıkadım, ayıkladım arkadaşlar. Doğradım ben sizin için. Maydanozla dil var. İsterseniz dil katmayabilirsiniz. Tek maydanoz katabilirsiniz. Ama ben ikisini katıyorum. Lezzeti daha güzel oluyor. Ben daha çok beğeniyorum. Yani hoşuma gidiyor. İçerisinde onların ikisi bir olduğu zaman daha güzel oluyor. Hemen şöyle gördüğünüz gibi onları en sona katacağım arkadaşlar. Öncelikle şöyle bir güzel şunu bir harmanlayayım. Hemen biraz şöyle yapayım. Ondan sonra içerisine arkadaşlar hemen şu hazırlamış olduğum peynirlerimi de ilave edip beraberinde karıştıracağım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Yapımı çok kolay. İsterseniz kahvaltıda ya da çay saatinde yanına da ile koyabilirsiniz arkadaşlar. Tadı güzel oluyor. Bunu her şekil her yemeğin yanına oluyor. <clears throat> Hemen şöyle yavaş yavaş da unumu ilave edeceğim karıştırarak. Çünkü şöyle yavaş yavaş unumuzu ilave edelim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hemen tadı çok güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle hemen yapalım. Şöyle yavaş yavaş unumuzu ilave edeceğim. Ondan sonra hemen tepsimize de alacağız. Hemen. İstediğiniz şekil yapabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz maydanozu sırf üstüne de yapabilirsiniz. Ama ben içerisine koyuyorum. Böyle top, top şeklinde. Hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi formumu hemen almaya başlıyor bile arkadaşlar. Şöyle 3 su bardağı unum var. Ben biraz yarım su bardak fazla koymuştum. Çünkü bazen oluyor ki undan una fark ediyor arkadaşlar. Hani o yüzden. Ama bu yeterlidir. Yani 3 su bardağı un yeterli. Burada yarım bardaklık daha vardı. Bu yeterlidir. Hemen şöyle içerisine maydanozla dili de ilave edeceğim. Onları da şöyle bir güzel karıştıracağım. İncele birbirine girsin, hiçbir yerinde fazla ya da az olmaması için şöyle gördüğünüz gibi. Sonra bunları ufak dilim yaparak yuvarlayacağım. Hemen tepsiye de alacağım arkadaşlar. Şöyle. Hemen hazırlayalım. Bu arada bir de tepsimi getireyim.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Hemen hazırlanıyor. Çok pratik, hemen yapılacak bir şekilde. Yani hiç oyalanmıyorsun da. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Hemen tepsimi de getireyim. Ondan sonra hemen tepsimizi yuvarlayalım. Evet, hemen tepsimi de aldım yanıma. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ufak ufak yapacağım. Ben fazla büyük yapmayacağım. Şöyle gördüğünüz gibi hemen tepsime de alıyorum. Şöyle bir daha size göstereyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Lezzeti gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Yani denemenizi tavsiye ederim. Dediğim gibi kahvaltıda yapabilirsiniz. Ya da bir günlerde yapabilirsiniz. Yani misafire çayın yanında yapabilirsiniz. Yani hemen pratik olan bir şey bu. Hemen oluyor. Sonrasında da hemen fırına atacağım arkadaşlar. Üzerine tabii ki yumurta sarısı süreceğim. Onu da hazırlayacağım. Hemen ben şunları hazırlayayım. Ondan sonra yumurta sarısını da sürerken size göstereyim. Evet, şöyle gördüğünüz gibi hemen iki tane yumurta sarısını çıkardım. Çıkardım, pardon, kırdım. Ben 30 adet çıkarttım arkadaşlar. Boyutunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. İsterseniz daha büyük yapıp sadece 12 parça çıkarabilirsiniz. Ben ama biraz ufak ufak yaptığım için. Evet, hemen üzerine şöyle yumurtalı sarısını süreceğim. Ondan sonra da arkadaşlar 180 derece yavaş yavaş pişireceğim. Hemen birden pişirmek istemiyorum. 180 derecede 30 ile 35 dakika pişireceğim. Size tam dakikasını da söyleyeceğim ne kadar pişirdim diye. Çünkü biraz ufalttığım için bugün. Normalinde 35 ile 40 dakika arası pişiriyorum. Ama bugün biraz belki daha erken çıkabilir. Çünkü ufak ufak yaptım biraz. Hemen şöyle yumurtayı üzerine süreyim. Sonra da arkadaşlar üzerine isterseniz ki şöyle susam, benim kavrulmuş susamlarım vardı. Şöyle biraz üzerine hani şöyle dökeceğim, biraz böyle süslü dursun diye. Şöyle size göstermek için hemen ben bunları şimdi hepsini hazırlayayım. Fırınıma da atayım. Ondan sonra devamını da size göstereceğim arkadaşlar piştikten sonra. Evet arkadaşlar, şimdi size masamı göstermek istiyorum. Dedim hemen bir masamı da göstereyim. Şöyle hazırladım. Büyük şekil açtım masamı çünkü kalabalık olacağımız için. Şöyle size hemen göstermek istiyorum. Kameramı bir çevireyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi baklavalarım hazır. Şöyle su bardakları koydum. Çerez falan da koydum. Ben gene bulunsun dedim. Şöyle çikolatalar hazırladım. Şekerler. Şöyle elmalı bir pasta yapmıştım. Onu da ekledim.
Şöyle lokum falan koydum. Şunlar da marzipanlı oluyor. Kekler, tatlılar. Şöyle de yaptığım kurabiyeler var. Şurada hepsi hazır. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ay işte. Her şeyimi bitirdim. Her şeyimi hazırladım. Dediğim gibi size masamda çekmek istedim. Yemeklerimi de çektim. İnşallah gelen misafirlerim de memnun kalacak. Sadece içeceklerimi şimdi buraya getireceğim. Ondan sonra misafirlerimiz de zaten birazdan gelirler. İnşallah. O yüzden de birazdan gene görüşürüz arkadaşlar. Size çünkü tarifimi, böreğimi de göstereceğim nasıl olmuş diye. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben hazırlandım. Çünkü birazdan misafirlerim gelecek. Bu arada yemeklerimi de her şeyimi de pişirdim. Ama size bitirmiş olduğum poğaçalarımı göstermek istedim öncelikle. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Şöyle yumuşacık oluyor. Şöyle bakın. Lezzetli oluyor arkadaşlar. Ben tam bunu 30 dakika pişirdim. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Çünkü gerçekten çok lezzetli oluyor. Şurada biraz ocağın altını kapatayım. Çünkü pilavımı koymuştum. Pilavımı yapıyordum. Dediğim gibi arkadaşlar şöyle hazırlandım. Evimi falan temizledim. O ara tabii ki her şeyimi bitirdim. Gördüğünüz gibi yemeklerim, her şeyim hazır. Ben de hazırlandım. Şimdi tek ufak tefek şeylerim var. Birazdan size masamı da çekeceğim. Neler hazırladım. Şuraya tabaklarımı falan hazırladım. Bardaklarımı, her şeyimi hazırladım. Bitirdim. Şimdilik bu kadar diyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz birazdan misafirlerim gelecekler. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım her şeyi beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere diyorum.